Karl Toko Ekambi on dört Eylül bin dokuz yüz doksan iki yılında ailesinin ikinci çocuğu olarak Paris'te dünyaya geldi. Kendisinden büyük abisiyle birlikte çocukluk yaşlarından itibaren futbola ve rap müziğe merak sardı ve her iki hobisini de bir arada götürmeye gayret etti. Ekambi bir röportajında futbol ve rap müzik benim doğal yeteneklerim arasındaydı ama okula gitmeyi hiç sevmiyordum. İyi bir öğrenci olsaydım muhtemelen mühendis ya da doktor olurdum demişti. Futbolu Paris F C altyapısında başladı. Sonrasında Sochaux ve Angers yılları birbirini takip etti. iki bin on beş yılında milli takım tercihini Kamerun'dan yana kullandı ve o yıl İspanya'nın Villarreal takımına transfer oldu. La Liga Ekambi için bilinçli bir kariyer tercihiydi. Villarreal formasıyla sayısız defa takımının en iyi oyuncusu seçildi ve Villarreal formasıyla Barcelona'ya kariyer gollerinden birini atarak La Liga tarihinde silinmez bir iz bıraktı.
Who keeps it in play. He's got the pace. He's joined through the middle. Oh, what a finish! It's two two. It's Toko Ekambi. And no wonder the Ceramica explodes. Marc-Andre Ter Stegen can't believe of character on top at the moment.
The ball's given away between Coutinho and Alba, and that little outside of the foot pass from Chukwueze allows the ball to stay in. And at this point, Ter Stegen gambles because he
Villarreal formasıyla altmış iki karşılaşmada yirmi dört gol on asistlik bir performans sonrasında yeniden yapılanmaya giden Lyon'a transfer oldu ve ülkesine geri döndü. Lyon'da yüz on dört karşılaşmada otuz sekiz gol on dokuz asist ile yani maç başına iki maçta bir defa skor katkısı veren bir performansla oynadı. Lyon'da forma giyerken taraftarlarla sorunlar yaşadı ve Lyon taraftarının hakaretlerine maruz kalıp Lyon formasını giymek istemediğini açıkça söyledi. Oyuncu şu anda Fenerbahçe'nin ciddi ciddi gündemine girmiş durumda. Bu oyuncu açıkçası topu önüne aldığında topla alan kat edebilen, hızıyla fark yaratan önemli bir kanat forveti. Öncelikle forvet özellikleri daha baskın bitirici bir oyuncudan bahsediyoruz. Onun sol önde yaptıkları yaratmaktan çok bitirmeye yönelik işler.
Oyun içinde topsuz arka direk koşuda etkilidir. Hem karambol oyununda hem de akan oyunda ayak ve kafayla etkili şutlar çıkartır. Onun için söylenebilecek diğer bir özellik ise güçlü bir top taşıyıcı olduğu gerçeği. Ancak bu gücünü açık alanda gösterebiliyor. Ekambi dar alan becerileri yüksek bir kanat hücumcusu değil. Geçişte açık alanda hızı ve toplu driplingleriyle takımın ön taşıma konusunda büyük katkı verir. Ama dar alanda toplu etkinliği net şekilde düşer. Ayrıca Ekambi'nin takım savunmasına katkısı da ciddi anlamda soru işareti yarattığını, bireysel anlamda savunma yapmayı çok seven bir oyuncu olmadığını ekleyelim. Ekambi toplam kasa olarak bakıldığında bana ciddi En iyi oyuncusu ve onun gibi bir sol bekle Ekambi'nin yaratmasının değil, bitirmesinin mümkün olduğu bir oyun inşa edilebilir. Bakalım Fenerbahçe'nin bu noktada tercihi kim olacak? Evet, yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın. Kanalımızı takibe almayı ve beğenmeyi, içeriklerimizi unutmayın.